Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Kaptan Bitcoin'i inceleyeceğiz. Kaptan Bitcoin hakkında konuştuktan sonra da şayet siz bu airdrop'ı yapamayacaksanız videonun sonunda önemli açıklamalarda bulunacağım. Bu açıklamalar sizlere hızlı ve planlı bir şekilde kripto para kazanmanızı sağlayacak. Bunun için bir geliştirme yapıyorum. Onun duyurusunu da yapmış olacağım. Değerli dostlar, Kaptan Bitcoin'i aylar öncesinde ben sizlere tanıtmıştım ama beta sürümüne geçti. Önceki referanslarımız silindi. Yenisinden başlıyor ve güzel de kazandırıyor. Şimdi Kaptan Bitcoin'e kayıt açmanız için gerekli olan tek araç sadece MetaMask yüklü olması gerekiyor sizde. Şayet yüklü değilse siz Kaptan Bitcoin'e kayıt açarken sizi yönlendirecek ve MetaMask yüklemenizi yardımcı olacak bu MyEtherWallet gibi, Trust Wallet gibi bir cüzdan biliyorsunuz. Tokenları biriktirdiğimiz bir cüzdan ağı. MyEtherWallet yüklendikten sonra Bitcoin kazan bölümünden geçelim. Bakın MetaMask ile oturum açın diyor. Sadece MetaMask yüklü olan kullanıcılar için oturum açmasına izin veren bir airdrop. Bu airdrop'ta neler kazanacağız ve nasıl kazanacağız bunu konuşalım. İmza bölümüyle biz sisteme geçiş yaptıktan sonra bakın burada bir video çıktı. 3 tane video, bazen 4 tane video olabiliyor. Değerli dostlar, ben sizleri oyalamamak için kısa bilgi vereceğim hemen. Videoyu izledikten sonra size anket tarzı 4 şıklı bir soru geliyor. Bu soruyu doğru cevapladıktan sonra videoyu geçmiş oluyorsunuz. Şayet yanlış cevaplarsanız işlem yeniden, yani videoyu yeniden izleyip işlemi yeniden gerçekleştirip doğru cevabı işaretledikten sonra ödülü kazanmış olacaksınız. Ödülü kazandığınız yer cüzdan bölümünden kontrol edebiliyorsunuz. Bakın burada bende 0 gözüküyor ama bir F5 yaptıktan sonra muhtemelen bakiyem düzelecektir. Bir F5 yapalım. Evet, gördüğünüz gibi F5 yaptıktan sonra Kaptan Coin olarak birikecek. Yakın zamanda çekimi yapılacak ya da Bitcoin'e exchange yapabileceğiniz bir sistem olacaktır. Burada kazandığınız token miktarı, referans miktarınız bir Telegram grubumda ben paylaşmıştım. 8 arkadaşımız kullanmaya başlamış. Ve bu video sürecinden sonra da çok fazla kullanıcı olacağını bekliyorum. Çünkü Kaptan Bitcoin benim önem verdiğim aslında sağlam projelerden birisi. Bu airdrop'tan faydalanmanızı istiyorum. Tek yapmanız gereken günlük birkaç dakika vermiş olduğu birkaç tane videoyu izlemek. Yani Huobi ile muhtemelen bir anlaşması var. Çünkü genelde Huobi'nin videoları çıkıyor. Kaptan Bitcoin hakkında bilgilendirmelerim bu kadardı ve bundan sonraki süreçte zaten ara ara bu konu hakkında bilgilendirme yapacağım. Yani withdraw yapıldığı zaman veya exchange'e geçildiği zaman mutlaka sizlere bu konuda bilgilendirme yapacağımı belirteyim. Bundan sonraki süreçte önemli açıklamam şuydu dostlar.
Sizlerin daha hızlı ve planlı bir şekilde kazanmanız için şöyle bir Telegram botu yapıyorum. Bu botta neler olacak? Airdrop listesi. Burada sıcak airdropları bulacaksınız. Yani şu an bugün aslında bitirebilirim belki ama 13'ünde yani yarın sizlere bu Telegram grubunun linkini bırakacağım. Hatta videonun açıklama kısmında bırakayım. Şimdiden bu bota giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet ederekten bu gruba ekstra Dogecoin de kazanabileceksiniz. Şu an 3 tane airdrop ekledim. Bir tanesi yarın bitiyor. Diğer airdropları da ekleyeceğim ve en güncel airdroplar eklendikten sonra mesela bugün bir airdrop çıkmışsa arkadaşlar bu arada Telegram bot airdroplarını paylaşmamayı düşünüyorum. Çünkü neredeyse %100'ü scam. Bu yüzden sizlere bu tarz güzel ve kazandıran airdropları paylaşacağım. Diğer bir özellik de şu olacak botumuzda. Şöyle aşağı ineyim. Geri tuşuyla. Bakın arkadaşlar, Crypto Earn listesi, yani kripto para kazanç listesi olarak bir liste yaptım ben. Bu listede neler göreceksiniz? PTC Surf siteleri, Faucet siteleri, Mining siteleri. Bunu ilgili arkadaşlar inceleyebilir. Application Game, yani uygulama tarzı, uygulamadan kazandıran tarzlar. Chrome Extension, yani Chrome'dan kazanabileceğiniz Chrome uzantısıyla Traffic Leo gibi. Şöyle göstereyim ben. Bakın burada bir Chrome Traffic Leo eklentisi var. Ben buradan haftalık neredeyse 10 liralık Bitcoin ücretsiz referanslarım sayesinde kazanç elde edebiliyorum. Bu tarz sistemler olacak orada da. Yani kripto para adına ne varsa sizler burada bir liste halinde elde etmiş olacaksınız. Faydası şu olacak. Örneğin PTC Surf sitesini veya Faucet sitesini bir ziyaret edelim. Bu ikisini biraz geliştirme yaptım. Bakın bir liste yapmışım ben. Bütün saat başı veya 30 dakikada bir faucet yapabileceğiniz siteler burada listelenmiş halde. Şöyle yukarı bütün hepsi yüklensin. 20-25 kadar bu tarz siteler, yani size saat başı kazandıracak siteler tek liste halinde elinizin altında olacak ve saat başı isterseniz ya da bu Telegram kanalımıza uğradıkça örneğin bunu tıklayacaksınız. Sırayla hepsini tıklayıp kazanç elde edebileceksiniz. Yani sizin sağda solda link aramanıza gerek kalmayacak. Hepsi toplu bir şekilde bir yerde bulabileceksiniz. Gördüğünüz gibi hemen siteye yönlendik ve Roll Now kısmına bastıktan sonra burada biriken Litecoin'larınızı çekeceksiniz. Yani sistem bu şekilde arkadaşlar. Yine PTC Surf bölümünü tıkladığınızda ise bir liste daha göreceksiniz ekstradan. Burada da surf yaparak Bitcoin veya Dogecoin ilgili kripto paraları kazanabileceğiniz site ziyaretleri yaparak veya küçük görevlerle mikro kripto paralar kazanabileceğiniz siteleri burada listeledim ve güncel listelerde atacağım. Şu an 15-20 kadarını listeledim.
ödeme aldığımız veya ödeme alabileceğimiz birçok listeleri burada tek tek sizlere sunacağım. Ve bunun sayesinde günlük kazancınızı elde edebileceksiniz. Yani örneğin burada bir sürü PTC Surf sitesi var. Baştan başlarsınız şöyle arkadaşlar. Bakın buradan baştan başlarsınız. Hepsini yaparaktan her gün kripto para planlı bir şekilde biriktirebileceksiniz. Ve bu biriktirdiğiniz kripto paraları withdraw yani limitinde, çekim limitine geldikten sonra hepsini çekerek toplu bir şekilde kripto para kazanmanızı bu şekilde sağlayabileceğim. Zaten kanal içerisinde iletişim halinde olacağız. Yani diğer armatürleri, yani Crypto Faucet gibi veya Express Crypto gibi, Faucet Pay gibi bunların da surf yaparak veya saat başı uğrayarak kazanç elde edebileceğim sistemler istiyorsanız onları da ekleyebilirim ama bunlar varken bence onlara hiç gerek yok. Sadece buraya ekleyebileceğimiz CoinPot armatürleri gibi şeyler olabilir. Sizlerin de önerisine istinaden, tavsiyesine istinaden buraya her şeyi ekleyebiliriz arkadaşlar. Sizler benden ne bekliyorsanız bunu önerirsiniz ve ben bu öneriyi dikkat alaraktan ekleyebilirim. Yine şimdilik iletişim halinde olabileceğimiz kanalımızın linkini de videonun açıklama kısmında bırakacağım. Bu kanalda sizler yani bu duyuruları beklemede kalabilirsiniz. Burada da anında duyurular yapabiliyorum. Videonun açıklama kısmında her iki kanalın da linkini bırakıyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.